11 Ocak'tan herkese selamlar. 10 tane maçım var. 4'ü bu videoda, 6 tane de katıl videosunda. Kanala katılıp katıl videosunu görmek istiyorsanız açıklamada link var. WhatsApp'a gelip canlı bahislere katılmak istiyorsanız yine açıklamadaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Hızlıca 4 tane maç vereceğim burada. Birinci maçım Mönchengladbach Bayern Münih. Buraya KG var aldım. Gladbach takımı iç sahada her zaman iyi takımdır. Yani sadece bu sezonla alakalı değil. Genelde Gladbach deplasmanları zor deplasman olur. Burada üst verip 3 tane golü 4 tane golü neyse Bayern Münih'ten beklemektense zaten Gladbach iç sahada hep gol bulan bir takım. Burada KG var verdim. Gayet iyi oranı var. İkinci maçım Rennes Marsilya maçı. Burada da üst oranı çok yüksek. Hemen şöyle tekrar kontrol edeyim güncel oranları. Yani burada üst oranı çok yüksek olmasına rağmen özellikle Marsilya tarafından değerlendirip üst aldım. Rennes kadro kalitesi iyi bir takım fakat sonuçlara yansımıyor bu durum. Ligde 17 puan toplamışlar. Sadece bir puan deplasmanda almışlar. Yani 16 puan iç sahada toplamışlar. Zaten iç saha maçları sayesinde ayakta duruyorlar. Onlar için önemli bir maç. Yani Rennes bu maçta gol bulur. Marsilya tarafına baktığın zaman çok formda. Maçın da bence favorisi. Oranlar böyle ağır favori göstermese de bence Marsilya maçın favorisi. De Zerbi bu kadroya rağmen çok iyi işler yapıyor Marsilya'da. Ben gollü bir maç bekliyorum. 2.5 üst aldım. Oran yüksek olmasına rağmen üst diyorum bu maça. Üçüncü maçım Oviedo Gijon maçı, Sporting Gijon maçı. Oviedo iç saha maçları gollü geçiyor. İç sahada son 7 maçta en az 2 gol oldu. Sporting Gijon son haftalarda düşüşte. 4 maçtır da kazanamıyorlar. Artık onlara da bir çıkış lazım. O maç bu maç mı bilmiyorum. Fakat burada 1.5 üst oranı gayet iyi. 1.5 üst geçtim. Son maçımda Hoffenheim Wolfsburg maçı. Buraya toplam gol 2.5 üst aldım. Hoffenheim bu sezon özellikle iyi gitmiyor. Acilen puanlara ve toparlanmaya ihtiyacı var bu takımın. Gol atmak zorundalar. Wolfsburg zaten tam bir gol canavarı oldu. Kazansalar da kaybetseler de gol buluyorlar ve maçları bol gollü geçiyor. Yani kaliteli futbol oynayıp sürekli golü düşünen bir takım. Burada da ben yine gollü bir maç bekliyorum. Özetle 4 tane maçım var bugün. Mönchengladbach Bayern Münih maçı karşılıklı gol var. Rennes Marsilya maçı toplam gol 2.5 üst. Oviedo Gijon maçı toplam gol 1.5 üst. Son olarak da Hoffenheim Wolfsburg maçına toplam gol 2.5 üst diyorum. 4 tane maç, bunları değerlendirebilirsiniz. Ekstra altı seçenekte katıl videosunda var. Onun için de kanala katılabilirsiniz. WhatsApp'a da gelecekseniz açıklamadaki numaraya mesaj atın. Gün içinde dönüş yaparım. Görüşmek üzere.